Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, evet, şimdi bugün bayram temizliği yapacağız. Bunları oturduğum odanın halısını, perdesini, e, camlarını sileceğim, koltukları sileceğim, girişin, holün yani halılarını değiştireceğim, mutfağın masasını değiştireceğim, halısını değiştireceğim, çamaşır makinesini mutfağa alacağız. E şeye dikkat ettim ya, ben sürekli mutfakta video çekiyorum. Hep orada yemek yaparken falan, hep genelde yemek videolarımı falan atıyorum da yemek yaparken falan hep oradan atıyorum. Yani bugün değişiklik yapayım dedim. Oturduğum odadan çekeyim. Girişi buradan yapayım diye, o yüzden buradan çekmek istedim. Şimdi buraları temizleyeceğim. Onları da tabii ki sizinle kayıt altına alıp buluşturmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım.
Ponçik. Ponçik. Evet. Evet, temizlenmiş mi? Ha? Çok mu temiz olmuş? Güzel mi? Güzel kokuyor mu kızım? Evet, test edip önce onaylıyoruz Ponçik tarafından. Prenses. Evet prensesim şimdi bunun hayırlı olsun yapıyor. Aslında yeni değil ama yıkamadan gelmişti. Her zaman böyle yapar bu. Hissediyor galiba. Prenses. Hadi kızım. Hadi prenses. Hadi kızım dön bakayım. Dön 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 dön. Hadi dön tekrar. Dön kızım. Dön anneciğim. Dön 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 dön. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızım. Böyle kokusunu bir sıkalım. Temizlik kokusu kokusu. Evet. Temizliğimiz bitti. Bu şekilde yaptım. Bu orta sehpa kapının arkasında duruyordu. Ee, oradan aldım, ortaya koydum. Üniteyle beraber olsun diye. Bu pembeler postlarda e, yatak odama halı diye aldım da yatak odama küçük geldiği için ben de koltukların üzerinde kullanırım bu şekilde. Mutfaktaki masayı buraya aldık. Bu şekilde koydum. Yeri vardı zaten masa yeri de, bu ortadaki sehpa oradaydı. Ben de buraya aldım. Çünkü mutfakta çok büyük duruyordu. Yer kaplıyordu bu masa. Evet, bu şekilde temizliğimizi yaptık oturma odasının. Sonra e, holün halılarını böyle değiştirdim. Ben e, şey canlı renkleri çok seviyorum. Bilmiyorum, renkler insanın kişiliğini anlatırmış ya. O şekilde ben bu halılarımı buraya her bahar bu halılarımı açarım. Buraya bu şekilde yaptım. Çamaşır makinesi mutfağa alacaktık, alamadık çünkü e, şey yoktu. Almak için tornavida falan eşim getirmemişti. Bunu da e, şey yapacağız. Şimdi eşim getirecek.
O mutfağı alacağız. Holüm, holün halıları. Burada e, erzak dolabımda ayakkabılığım var. Bu şekilde. Tabii prenses her yerde olduğu gibi kontrol ediyor. Mutfağımıza gelelim. Mutfağımızı da bu şekilde dizayn ettim. Evet, bu şekilde. Bu masam eski masaydı. Yani daha, bu, daha önceki masamdı. Bunu da buraya aldım. Bu şekilde koydum. Şimdilik idareten. Benim buzdolabımın yeri yok mutfakta. Bu şekilde. Kapının arkasına geliyor. Kapının arkasında duruyor yani buzdolabım. Bu şekilde. Evet. Şöyle bir göstereyim böyle. Şu perdesi değişecek buranın. Şimdi idareten taktım bunu da, fakat değiştireceğim o perdeyi. Evet. Mutfağım da bu şekilde. Evet. Temizliğimiz bitti çok şükür. Burada videomu sonlandırıyorum. Tekrar e, görüşmek üzere diyelim. Kanalıma abone olursanız, beğenirseniz mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Temizlikler yapıldı. E, yemekler yapıldı. Şimdi ben sarma yapacağım. Temizliği falan yaptım. E, dolmaya geçeceğim. Sarma saracağım. E, pirinçle bulguru ben koydum. Karıştırdım. Üçte biri bunun bulgurdur. E, içine baharatlar, karabiber, kırmızı biber, kimyon koydum biraz içine. Biraz da nane koydum bu şekilde. E, soğan, sarımsak ve soğan bu da. İki tane soğan, üç dört diş de sarımsak koydum içine. Bu şekilde. E, yağını da koymuştum zaten. Bir bardağa yakın. Evet. Biber salçası ve domates salçası koydum bunun içine. Bu şekilde. Şimdi için, için hazırlamadan önce şey yapacağım. Altına Patates doğrayacağım tencerenin. Maydanozumuz da vardı. Bir adet maydanoz. Böyle. Fazla acı yapmıyorum çünkü. Patates doğrayacağım tencerenin altına. Bu niye doğruyorum? Hem dolmam yanmıyor. Bir de e, yaprağım tuzlu biraz. Salamuraydı. Suya koydum dün akşamdan ama e, belki tuzlu olabilir diye. Hem tuzunu çekiyor hem de e, tencerenin dibinin yanmasını önlüyor. Ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Bir patatesi böyle doğruyorum. Tabanına diziyorum. Sizin de aklınızda olsun. Üzerine de birkaç tane yaprak koyuyorum. Patates illa olması da gerekmiyor. Fakat ben bu, bu şekilde yapıyorum. Yaprak tuzlu olduğu için riske girmek istemiyorum. Üzerine birkaç tane böyle yaprak koyuyorum. Ve o bu şekilde ta, evet, yansa bile tencerem altı. Evet, bu şekilde koyuyorum. Şimdi ben bunun içini hazırlayayım. Geleyim. Evet, içini hazırladım. Ee, yarım su bardağı da su koydum. İçi biraz ben sulu hazırlıyorum. Bunların hepsini çiğden koydum zaten. Biraz sulu olsun ki e, pişerken içi e, daha rahat pişsin diye. Bu şekilde yapıyorum ben. Şimdi sarmaya başlayacağım. Yapraklarım şeyden gelmişti. Tokat'tan, iş yerindeki bir abimiz var. Ondan rica ediyorum. E, bana o getiriyor. Bu şekilde saracağım. Evet, göstereceğim size de. Bu şekilde oluyor benim sarmalarım. Tenceremi de aldım yanıma şimdi. Biraz büyük tencere aldım rahat pişsin diye yine. Evet, ben biraz tatlı yaptım. Bugün temizlik yaptım zaten. İftardan sonra e, hazır yufkadan tatlı yaptım. E, sarma saracağım. İşte ondan sonra yarın bir şey yapar mı bilmiyorum. Yarın kız kardeşim gelecek kahvaltıya. Eşiyle beraber. Diğer kız kardeşim de gelmiş, buradaymış. O da belki gelir buraya. Bugün konuştuk öyle dedi ama da net bir şey söylemedi. O gelecek. Onlarla beraber belki diğer ablama falan geçeriz. Şu an belli değil. Bakacağız. Bu şekilde ben bunları böyle sarayım. Tencereme koyayım. Pişirmesini zaten yarın yapacağım. Bugün sararım, yarın pişiririm. Üzerine limonunu kor. Şey yaparken de ben e, pişirirken de e, soğan kavuruyorum bir tane üzerine. Salça yapıyorum yine biraz. Soğan kavuruyorum. O şekilde pişiriyorum dolmamı.
Tadı da o şekilde daha lezzetli olduğu için bir tane soğan kavuruyorum. Aziz Allah'a Ekber. Ondan sonra o şekilde pişiriyorum. Üzerine limonu koyuyorum. Yani altını kaynadıktan sonra kısıyorum. Yavaş yavaş pişiyor. Piştikten sonra da başka bir tencereye alıyorum hamurlaşmasın diye. Pişirirken mesela pişti. Altını kapatıyorum. Biraz dinleniyor. Ondan sonra başka bir tencereye boşaltıyorum. Bir, bir kaba koyuyorum. Mesela onu tekrar bir tencereye koyuyorum. Ya da saklama kabına koyuyorum. Yani o şekilde yapıyorum. Dolmam ben. Çünkü bekledikçe hamurlaşıyor. Yapıştığı için böyle. Ben şimdi sarayım. Bittikten sonra tekrar size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bitti tencere şey dolmam. Bir tencere yaptım böyle. Ee, şimdi bunu dolaba koyacağım. Yarın da limonu falan koyarım. Ee, yarın pişireceğim. Şimdi pişirmeyeceğim. Zaten geç oldu saatte. Bu şekilde sardım. Şimdilik bu kadar.
Yanıma gel.
Hangisini alalım?
Bayram şekeri mi alayım ben?
Evet bak şunlar çok güzelmiş değil mi?
Gerçi ben bundan da almıştım. Bu da güzel değil mi?
Hı? Ne kadarmış?
Bilmiyorum.
Al olmazsa ondan bir tane.
otuz dört lira.
Tamam al bir tane.
otuz dört lira.
Buraya da gelin, burada da var. Evet, Elvan'a geldik. Bayram şekerlerini alacağız. Alamamıştık. Gel burada da var. Oğlum bak bakayım. Buradan çıkıyoruz. Yok yok. Bütün çeşitler burada. Aldık. Günaydın. Herkese hayırlı bayramlar. Bugün bayram. Ee, kalktık biz kahvaltımızı falan yaptık. Hazırlandık. Şimdi hep beraber e, gezmeye gideceğiz. Kız kardeşim bize gelecekti yalnız. E, biz onlara gideceğiz. Ablamlara gideceğiz. Onlar yarın bize gelecek. Şimdi hep beraber ailecek gezmeye gidiyoruz. Selam ver. Kalın sağlıcakla. Evet, ablam yine döktürmüş. Ablamın tatlısı çok güzeldir. Herkes ablama yaptırır. Yine yapmış yapacağını ablam. Güzel olmuş değil mi Kenancığım? Hmm. Evet. Bakayım. Şöyle de yaklaştırayım içine. Evet, kendi eliyle açıyor. Çok güzel olmuş. Oğlumun bugün doğum günüsü. Teyzelere sürpriz yapmış. Hadi oğluşum üfle bakayım.
Evet. Yavaş.
Teyzelere geçin.
Yavaş otur oğlum. Heh.
Evet.
Evet.
Hadi çocuklar bakayım. Evet.
Resim çekin.
Hadi.
Geçin öyle. Öyle geçin.
Resim çekilin hadi.
He, komple tutturun öyle.
İyi ki doğdunuz.
Tekrardan herkese merhabalar. Dün bayramın birinci günüydü. Gezdik işte ablam gibi, kız kardeşim gibi. E, çikolata almamıştık. Onları çıkardık aradan. Oğlumun doğum günüydü. Aslında bir Mayıs'ta dün teyzelere sürpriz yapmış, pastasını kestiler. E, onu kestik aradan. Çocuklar eğlendi biraz, mutlu oldular. Sonra zaten e, evimize geldik. Bugün de benim misafirlerim gelecek. Onlar için hazırlık yapıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Çünkü biraz karışık oldu. Parça parça attım ama umarım beğenirsiniz videomu. Kanalıma destek olup abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdilik kalın sağlıcakla. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.